Merhaba arkadaşlar. Bugün Çöp Adam Savaşları oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlayalım arkadaşlar. Bir dakika. Şu oyunu şunları silelim. Şunu da sil. Bunu da sil arkadaşlar. Benim eski hesabım. Normal diyelim. Atlayalım bence bunu. Yükleniyor. Evet, diyor ki R R G Hindo on düşmanının asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğu iddia ediyor. Oğlum sen kimsin? Hmm, madenci üretelim. Geldi. Süper. Madenci kontrol etmek için üzerine dokun. Tamam dedim. Tamam, anladık. Çantamız doldu. Tamam, bırakalım. Serbest. Oo, asker çıkardık. Onlara, onlar ne yapmış ona bakalım. Şunlar bak, daha hiçbir şey almamış. Three, four. Ne haber kanki? Saldır diyor. Saldıralım. Kazanmak için düşman heykelini yıkın. Zaten söylemedim bunu haritada. Haritam neydi işte. Haritada söylüyordum. Of, yıkıyorlar yıkıyorlar yıkıyorlar. Tamam, çekil çekil. Bak bir tanesi öldü. Ölecek. Bir dakika ya. Ben şu madeni güçlendireyim. Kalsın daha hızlı. Kas kas. Çok hızlı kazacaksınız. Evet, böyle çok hızlı. Madenci de üretelim. Tamamdır, madenci. Çok iyi arkadaşlar. Kaz. Yeni madencimiz geliyor. Süper. Süper arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Videoyu kayda almadım sandım. Neyse. Göremedim de. Neyse arkadaşlar, askerlerimiz gelsin. Beni de salayım ben. Bayağı bir askerimiz oldu. Onlar ne yapmış? Daha bir okçu. Saldır. Ay orada ya. Neyse. Saldıralım. Hücum. Hücum. Saldırın. Ne yapacaksın? Madencilerini de öldüreceğiz. Kaçmayın.
Yıkalım arkadaşlar. Kulenin isyan kurtulamaz ya. Düşman takviye mi çağırdı? Bana ne? Yıkıyoruz. Biz de biz de asker çağıralım. Allah Allah. Hop. Askerler geliyor askerler. Aa, nasıl para kasamıyorlardı? Bize böyle mi olacak ya? Tamam. Devam edelim. Bir şey açtık. Ne açtık? Oo, tam okçu açmışız. İyi. Çok iyi. Tamamdır. Üç tane güç puanı var. Acaba kime versen? Bana ver bana. Madenci. Hayır bana ver ya. Ne? Bana ver ya bana bana. Şimdi hangisini versem onu anlamadım. Hmm. Abi bana ver ya. Allah Allah. Tamam. Ee, Topalıya Thundercox madencinin de şeyini güçlendirelim. Tamamdır. Devam edelim. İkinci yere geldik. Bir dakika mağazadan bir şeyler alalım ya. Mağazaya geldik. Zaten bir şeyimiz varmış. Tamamdır arkadaşlar, başlayalım. Oyna. Pusu mu? Yerliler o ordunuza saldırdı. Takviye yükler gün doğumuna gelecek, o zaman direkt dayanın. Tamam. Tamam. Tamam biliyoruz abi. Güçlenin. Güçlendik tam easy. O zaman görüşe göre bir pusu kurmuş, kurmuş eyvah. Birazcık daha kasın ya. İlla. Tamam. Allah'tan burada bedava şey veriyor. Asker bas asker asker. Gelsin onlar. Terbiyesizlere bak, kalemize zarar veriyorlar. Ya bunlar ne işe yarıyor ya? Tamam tamam tamam. Tamamdır easy. Süper şeyimiz var. Altın portalımız da var. Çok iyi. Bakın ya. Bunların heykeli yok değil mi? Aynen yok.
Bayağı bir şey var. Tamamdır. Asker kasalım. Yanmamız gerekiyor. Bak vergi inadırlar ya. Siz laftan anlamıyor musunuz? Allah Allah ya. İnsanı sinirlendiriyorlar. Şunun, şundan da kasalım. Al, tamam, çok iyi. Bunu da bas, tamamdır. Çok iyi ya. Dayanacağız bence. Dayandık. Asker basalım şöyle. Ordu kurduk. Gel, biz öne çıkalım bence. Zaten bizi öldüremezler. Saldırın! Hücum! Asker basalım şöyle. Öldüremiyorlar. Sonunda bir de ordu geliyormuş. Öf, kıyamet kopardı. Görünüşe göre gelmiyorlar. Ne, ne oldu, korktunuz mu? Orduyla geldiler ama biz alırız. Askerlerimiz ölüyor. Hayda, arada kaynamışlar. Bir kişi bile ölmemiş. E, gün battı. Bir battı sayılır. Daha da gelmezler bunlar. Evet.